Arkadaşlar merhaba. Bugün iki tane aynı tür metalin nasıl kaynatıldığı hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak arkadaşlar 3 25'lik elektrotumla kaynak yapma işlemine başlıyorum. Malzememin kalınlığı 4 mm. Amperimin derecesi arkadaşlar 75. Elektrotumu yakıyorum ve kaynatma işlemine başlıyorum. Çok da uzatmayacağım arkadaşlar. Kaynatma işlemim bitti. Görmüş olduğunuz gibi cüruf, eğer ki kaynağınız iyiyse bu kendiliğinden atacaktır arkadaşlar. 3.25'lik elektrotumla kaynak işlemini bitirdim arkadaşlar. Kaynak yapma işlemi yaptıktan sonra sakın bu metale elinizle dokunmayın arkadaşlar. Eliniz yanabilir. 2,5'luk elektrotla kaynak yapma işlemine başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak elektrotumu yakıyorum. Amperimin derecesini değiştirmedim. Bakalım bu 2,5 elektrotla kaynak nasıl çıkacak? Bu amper 2,5'luk elektrota fazla geldi arkadaşlar. Kaynak yapma işlemi esnasında ben bunu hissediyorum. Bu cürufu kırdıktan sonra amperimin derecesini azaltarak geri kalan kaynak yapma işlemini yapacağım. Şimdi yapmış olduğum kaynağa bakalım arkadaşlar. Amperimi düşürüyorum. Amperim şu an 60.
Bakın arkadaşlar. Gayet ikinci yaptığım kaynak birinci yaptığım kaynağa göre güzel oldu.